Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Başak Tanem.
Ben Beren Senem.
Ben Hakan Sarp.
Bugün yanımızda bir konuk ve takipçimiz var.
Ben Hakan Sarp, 10 yaşındayım. Tanem ve Beren'i YouTube üzerinden takip ediyorum. 200 abone sonunda ulaştılar. Herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Biz de teşekkür ederiz.
Bu kadar.
Bu arada arkadaşlar bugünkü oyunumuz ise
Küçük.
Orta.
Büyük Challenge.
Challenge!
Evet arkadaşlar, hadi o zaman videoya geçelim.
Videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi
Evet arkadaşlar.
Tuttum.
al bakalım.
Bakalım ne geldi.
Orta şöyle gösterelim.
Büyük. Ama güzel mi acaba?
Ve bana da küçük.
Büyük yani güzelse
O zaman küçük yani göster.
Şöyle. Arkadaşlar inşallah.
güzel ama kötüyse.
Ya bana niye küçük geldi? Orta gelseydi daha iyi.
Bana büyük geldi.
Orta bana geldi.
Ama iyi bence küçük, bence kötü bir şey olursa yani korur sizi.
Güzel bir şey olursa büyük harika olur.
O zaman alalım.
Aynen. Ya.
Söyle. Gofret arkadaşlar göstereyim.
Gösterir misin onu koyup?
Küçücük. Bakın arkadaşlar küçücük.
Ve tabaklarımız da büyük, orta, küçük şeklinde arkadaşlar.
Evet.
Geldi.
Arkadaşlar yani ben niye bu kadar şanslıyım? Ben gofreti seviyorum.
O zaman yiyoruz.
Bu arada arkadaşlar illa ki hepsini yememiz lazım.
Küçük geliyor.
Bu arada büyüklerde bırakmak istersek şuralarda falan bırakırız.
Evet.
Burada yani bence hiç bırakılmaz yani orta ve küçük.
Evet hadi.
Bence
Bırakılırsa da şu kadar.
küçük de bırakılmaz bence.
Hangi?
Ha, benimkisi bitti. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti.
Tabaklarımız artık dolu değil, bomboş.
Şimdi hepsini toplayalım.
Ve ikinci tura geçelim.
Geçelim.
Evet
Evet
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar ikinci turumuz.
arkadaşlar, şimdi ikinci tura. Dök bakalım.
Hakan.
<laughs> Ben direkt
Hakan
Ben de bunu kaptım.
önündekileri.
küçük.
Büyük.
Orta.
Şöyle gösterelim.
Büyük.
Orta.
Allah'ım
Arkadaşlar.
Orta bence ideal.
inşallah.
Geçen turda da orta gelmişti.
Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir.
Küçük bence ideal.
İnşallah.
Sana ne gelmişti?
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Bu da bir hatırlatma.
Evet bu da bir hatırlatma.
Yes!
Büyük.
Bana küçük.
Arkadaşlar bakın cips şöyle göstereyim.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar cipsler göster.
Büyük cips bakın.
Küçük büyük mu benimkisi bilmiyorum ama.
Böyle şöyle.
Ben yiyorum o zaman yani.
Sarı tabağa sarı cips belki gözükmüyor olabilir arkadaşlar.
Evet. Şöyle bakın göstereyim durun. Bakın.
24 saat sonra.
Bana büyük geldi.
24 saat sarıda.
Güzel.
Afiyet olsun.
Şifa olsun.
Hadi Hakan sen de bitir. Evet
Evet
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar, tabaklar bitti.
arkadaşlar, hepimiz hepsi bitti. Bu arada şey olmuş.
Evet artık tabağımız boş, dolu değil.
Keşke büyük bana, orta Hakan'a, küçük de Beren'e gelseydi.
Aynen.
Tam dizilişimiz olacak sarısı. Sayı sıra olmasına göre. Şimdi o zaman üçüncü tura geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü tura.
Evet. Şimdi Beren dökecek.
Dök bakalım Beren.
Tuttum tuttum, ben bunu tuttum.
Bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak.
Vallahi ben bunu tuttum. Vallahi ben tuttum.
Of ya.
Hadi.
Kenara koyuyorum.
Hadi büyük.
Büyük ama ne çıkacak?
Orta.
Kesinlikle yapıyorum.
Alalım.
Bence güzel bir ses çıkar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim için şu an sıkıntı yok.
Kötü olur.
Ya kötü çıksın ya iğrenç. Ben şu anda ortadayım.
Evet.
İdealdeyim.
Koy Beren.
Arkadaşlar güzel bir ses çıkarsa ben mahvoldum.
Küçük.
Arkadaşlar ben hissediyorum lütfen.
O zaman malzemeleri alalım.
Umarım kötü bir şey çıkar.
Küçük kimin?
Erik.
Küçük kimin? Küçük kimin?
Benim.
Orta.
Ay minicik bir erik geldi.
Aa, orta benim.
Evet, tatlı mı?
Çok tatlı.
Kötü mü? Ekşi mi yani bilmiyorum.
Aa, dur dur, tabakları göstereyim. Arkadaşlar bakın iki tane erik.
Ben gösterdim.
Bende 3 tane var. Hakan'da 2, Beren'de ise 1. 3, 2, 1.
3, 2, 1 bitirsin.
En büyüğü, orta, küçük. Oha arkadaşlar ben neymişim ya?
Biraz ekşi mi?
Keşke büyük bana, küçük sana. Ay orta sana, küçük bana gelsin.
Aa evet. Oha. Arkadaşlar biraz ekşi sanki.
Evet. Bu tatlı ama bundan nasıl bilmiyorum. Bu çünkü daha küçük.
Bunu yemesem olur mu?
En azından yarısını ye.
Tamam.
Arkadaşlar erik sevmem.
Beren küçük ve bu tatlı, hadi ye.
Evet
Arkadaşlar
Bitti.
arkadaşlar artık tabağımız dolu değil, tamamen boş.
Koyun bakalım. Koy üstte.
Ben koyayım. Koyayım hepsini.
Ve dördüncü tura, yani son tura geçelim.
geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada küçük bir hatırlatma. Bu kanala abone olup like atmayı, desteklemeyi ve güzel yorumları atmayı unutmayın.
Geçen videoda söylemiştim.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet, küçük, orta, büyük challenge devam etsin.
Ay.
Dur. Ya ben bunu tutmuştum ama.
Aldı.
Aldım.
Orta.
Büyük.
Küçük.
Orta.
Büyük.
Arkadaşlar benim için fark etmiyor. Kötü olsun, iyi olsun.
Niye yes diyorsun?
Benim için fark etmiyor.
Güzel.
Kötü bir şey
Masaya vurma Beren güm güm diye. Her videoda bizi böyle
Masa kırıldı.
Al.
vurması beni gıcık ediyor arkadaşlar.
Bunu koy.
O zaman malzemeler.
Evet, o zaman malzemeler gelsin. Gelsin.
Büyük küme.
Bana.
Bana orta. Aa.
Ay çok güzel. Bu ne ama? Sirke mi?
Hayır.
Bu ne?
Soğuk çay.
Soğuk çay.
Aa, toz çay mı? Aa, ben bunu içerim.
Ben sirke zannettim.
Arkadaşlar küçük ya, ben ağzına kadar istiyordum.
Şöyle. Al bana gel.
Ben sirke zannettim arkadaşlar.
Ben bunu içeyim. Sirke olsa zaten ben içmem. Rahat içerim. Bir yudum da içmem.
O, ama ceza da sirke. Yani bunu içmezsen illa ki <laughs> ceza da vardı arkadaşlar ama biz hepsini bitirdik. Beren bence bitiremeyecek.
Gömdüm hocam, gömdüm.
Beren artık bunu da bitirirsin yani.
Bence de. Ama eğer bitiremezsen bile yarısından fazlasını içmen lazım.
Yani en azından şuraya kadar çeyrek bırak.
Bence bitirirsin ya. Güzel, tadı güzel.
Evet, çok.
Ben biraz kötü.
Ben şeftali çok severim.
Ben de çok severim.
En çok ben.
Benim en sevdiğim meyve kesintisiz ayva ve erik.
Ananas.
Sevmem.
Aa, ben çok severim.
Karpuz da severim. Ananası ben bir iki defa yedim. O kadar çok yemedim.
Ben de o kadar yedim de çok güzel.
Bilmiyorum, tadı demir tadına benziyor böyle.
Demir yedim mi gibi diyorsun.
Ay yani demir vitamini diye bir şey var ya, ona benziyor.
Ben içemiyorsan o kadar bırakabilirsin. Ama artık bitirdi yani. Evet arkadaşlar.
Sanki aşı. Hani aşılar demir kullanıyor ya.
Üçümüz de bitirdik. Gösterelim.
Zaten bitirdik.
Böyle zaten belli.
Beyaz olmasın yani.
Evet arkadaşlar.
Buna beyaz
Hakan'a çok teşekkür ediyoruz bu videoya biz katıldığı için ve bizi takip ettiği için.
Ne demek?
Bu arada arkadaşlar takipçi Hakan. Bir de söylemek isterim.
Çocuk.
Çok iyiydi. Daha çok böyle videolar gelme, yani iyiydi.
Duygularını alalım.
Size video çekmek güzeldi. Daha çok böyle
Belki birkaç videomuzda da bizimle tekrardan olabilir
belki.
Evet.
arkadaşlar.
Belki mesela benim doğum günümde bilmiyorum, ben olabilirim, bilmiyorum yani.
Yani.
Öyle diyeyim yani, güzeldi. Teşekkür ederim size de bizi ağırladığınız için.
Sağ ol.
Hoşçakalın, bay bay.
Kanalımıza abone olmayı arkadaşlar
Like tuşuna basmayı
Yoruma güzel yorumlar atmayı.
unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
hepinizi seviyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bu arada kısa bir hatırlatma. Bu kanalı takip edin. Hakkını veriyorsunuz. Adamlarsınız arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.
200 abone.